Kıymetli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığı basın bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin komuta kademesinin şekillendiği 2024 yılı Yüksek Askeri Şura toplantısı bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde icra edilecektir. Sayın Cumhurbaşkanımızın onayını müteakip önümüzdeki saatlerde açıklanacak Yüksek Askeri Şura kararlarının devletimize, milletimize ve silahlı kuvvetlerimize hayırlı olmasını diliyoruz. Değerli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin sahanın gerekliliğine uygun, alışılmadık, öngörülemez, süratli ve sürekli icra esaslarında gerçekleştirdiği kararlı operasyonlarla Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil son bir haftada 67, 1 Ocak'tan bugüne kadar ise 1588 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Ayrıca Irak'ın kuzeyindeki Gara, Kandil ve Asos'ta bulunan terör hedeflerine yönelik 26 Temmuz'da icra edilen hava harekatıyla içerisinde sorumlu düzeyde teröristlerin de bulunduğu değerlendirilen mağara, sığınak, barınak, depo ve terör örgütünün kullandığı tesislerden oluşan 25 hedef başarıyla imha edilmiştir. İcra edilen hava harekatında azami oranda yerli ve milli mühimmat kullanılarak çok sayıda terörist etkisiz hale getirilmiştir. Hedeflerdeki etki kıymetlendirmesi devam etmektedir. Öte yandan Irak'ın kuzeyindeki barınma alanlarından kaçan bir PKK'lı terörist daha Habur'daki hudut karakolumuza teslim olmuştur. Terör yuvalarına kilit vurmaya kararlılıkla devam eden Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'nde teröristlere ait 6 adet mağara tünel tespit etmiştir. Tespit edilen mağara tüneller dahil arama tarama faaliyetlerinde çok sayıda el ve sis bombası, mayın el yapımı patlayıcı, havan, uçaksavar ve makineli tüfek mühimmatları ile yaşam malzemesi ele geçirilmiştir. Yoğun, etkin ve dinamik tedbirlerle çok yönlü güvenliğin sağlandığı hudutlarımızda son bir haftada yasa dışı yollarla geçmeye çalışan 5'i terör örgütü mensubu olmak üzere 310 şahıs yakalanmış, 916 şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Böylelikle 1 Ocak'tan bugüne kadar hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı 7412'ye, hududu geçemeden engellenen kişi sayısı da 66.975'e yükselmiştir. Ayrıca son bir hafta içerisinde yapılan operasyonlarda 30 kilogramdan fazla uyuşturucu ele geçirilmiştir. 24 Temmuz'da Deniz Kuvvetlerimize ait insansız hava aracı ile gerçekleştirilen keşif ve gözetleme faaliyeti esnasında Yunanistan'a ait sahil güvenlik botunun Sisam Adası'nın kuzeydoğusunda, Kuşadası Kadınlar Denizi mevkisinin batısında kalan bölgede düzensiz göçmenleri taşıyan bir botu bıraktığı tespit edilmiş, Sahil Güvenlik Komutanlığımız bilgilendirilerek söz konusu göçmenlerin kurtarılması sağlanmıştır.
Bölgesel ve küresel barış için öncü bir rol üstlenen Türk Silahlı Kuvvetlerimiz birçok coğrafyada başarıyla görev yapmaya devam etmektedir. Bu kapsamda Sayın Bakanımız 26 Temmuz'da Azerbaycan'ın Ankara Büyükelçisi ve askeri ateşesi ile ABD'nin Ankara Büyükelçisi ve beraberindeki ABD Savunma ve Kara Ateşesi ile Hava Ateşesini kabul etmiş, 30 Temmuz'da ülkemize resmi ziyarette bulunan ve Endonezya'nın seçilmiş Cumhurbaşkanı olan Endonezya Savunma Bakanı ile görüşmüştür. 31 Temmuz'da Ukrayna Deniz Kuvvetleri Komutanı'nı kabul eden Sayın Bakanımız bugün Yüksek Askeri Şura toplantısı sonrası Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Toplumsal Direniş Bayramı ve Silahlı Kuvvetler Günü münasebetiyle düzenlenen resepsiyona katılacaktır. Bu vesileyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Toplumsal Direniş Bayramı ve Silahlı Kuvvetler Günü'nü kutluyor, Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimizin haklı davalarında yanlarında olmaya devam edeceğimizi, adada tek ve kesin çözümün Kıbrıs Türk halkının egemen eşitliği ve eşit uluslararası statünün tescil edilmesi olduğunu bir kez daha vurguluyoruz. Sayın Bakanımız yarın da ülkemize resmi ziyaret gerçekleştirecek Ukrayna Savunma Bakanı ile bir araya gelecektir. Değerli basın mensupları, uluslararası toplumun çağrısına ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 2735 sayılı kararına rağmen İsrail, bölgemizi daha büyük felaketlere sürükleme riski taşıyan haksız ve hukuksuz uygulamalarını, masum sivillere hedef alan insanlık dışı saldırılarını ve katliamlarını sürdürmektedir. İsrail'in Gazze'ye saldırılarında hayatını kaybeden Filistinlilerin sayısı 40 bine yaklaşmıştır. Gazze'de hayatta kalabilenler ise yerlerinden edilmiş ve temel insani ihtiyaçlarından yoksun halde yaşamak zorunda bırakılmıştır. Okullar, hastaneler ve diğer sivil hedefler İsrail bombalarının hedefi olmaya devam etmektedir. Öte yandan İsrail'in saldırılarını Yemen ve Lübnan'a yöneltmesi, bölgemizde çatışmaların yayılması ve istikrarsızlık riskini arttırmaktadır. İsrail'in uluslararası hukuk çerçevesinde hareket etmesini, uluslararası toplumun çağrısı ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararı çerçevesinde derhal ve koşulsuz ateşkesi kabul etmesi gerektiğini bir kez daha vurguluyoruz. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin muharebe etkinliğinin muhafazası ve geliştirilmesine yönelik milli ve uluslararası tatbikat ve eğitim faaliyetleri de aralıksız sürdürülmektedir. Bu kapsamda 26 Temmuz 8 Ağustos tarihleri arasında Moğolistan'da Kaan Quest, 30 Temmuz 9 Ağustos tarihleri arasında ise İzmir'de Yıldırım Seferberlik tatbikatları icra edilmektedir.
23-31 Temmuz tarihleri arasında Fransa Deniz Kuvvetleri unsuru Akonit tarafından Antalya'ya, Kanada Deniz Kuvvetleri'ne ait Charlottetown tarafından İstanbul'a, ABD Deniz Kuvvetleri unsuru Oak Hill tarafından Aksaz'a ve Arnavutluk Deniz Kuvvetleri'ne ait Oriki tarafından İzmir'e liman ziyaretleri yapılmıştır. 30 Temmuz 3 Ağustos tarihleri arasında ise Romanya Deniz Kuvvetleri'ne ait Mircea tarafından Bodrum'a, Almanya Deniz Kuvvetleri unsuru Pegnitz gemisi tarafından ise İstanbul'a liman ziyaretleri yapılmaktadır. Deniz Kuvvetlerimiz köklü geçmişi, nitelikli personeli ve üstün teknolojisi ile mavi vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizi azim ve kararlılıkla korumaya, elde ettiği büyük başarılarla dünyanın önde gelen deniz güçlerinden biri olarak üstlendiği uluslararası görevler ile bölge ve dünya barışına önemli katkılar sağlamaya devam etmektedir. Bu vesileyle 30 Temmuz'da şehit olan Somali Türk Görev Kuvveti Komutanlığı'nda görevli kahraman silah arkadaşımız Deniz Elektrik Uzman Çavuş Seydi Ünlü'ye bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Japonya'dan dönüş seyrine devam eden TCG Kınalıada korvetimiz, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin ardından Pakistan'a liman ziyareti gerçekleştirmektedir. Korvetimiz bugün bir sonraki liman olan Umman'a seyre başlayacak. 4-6 Ağustos tarihleri arasında Umman'ın Salallah Limanı'nı ziyaret edecektir. TCG Kınalıada tarafından ayrıca 1-10 Ağustos tarihleri arasında Aden Körfezi'nde ticaret gemilerine yönelik deniz haydutluğu faaliyetlerine karşı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarına istinaden teşkil edilen ve Deniz Kuvvetlerimizin komuta ettiği Birleşik Görev Kuvveti 151'e destek görevi icra edecektir. NATO Müttefik Hava Komutanlığı'nca arttırılmış teyakkuz faaliyetleri bünyesinde yürütülmekte olan esnek caydırıcılık seçenekleri kapsamında 8 Ağustos'ta Romanya hava sahasında icra edilecek entegre hava ve füze savunması faaliyetine 2 adet F-16 uçağımız ile katılım sağlanacaktır. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından oluşturulan rezerv güç ile yangın söndürme çalışmalarına aralıksız destek olmaktadır. Bu kapsamda bugüne kadar 17 ayrı yerde meydana gelen orman yangınlarının söndürülmesine 50 helikopter ile 995 sorti yapılarak destek sağlanmıştır. Yerli ve milli savunma sanayi ürünlerimizle Türk Silahlı Kuvvetlerimizin modernizasyonu ve yeteneklerini geliştirmesine yönelik çalışmalarımız ile personel ve askeri öğrenci alım, temin faaliyetlerimiz de planlandığı şekilde sürdürülmektedir. Ağustos, Eylül ve Ekim 2024 dönemlerinde silah altına alınacak yedek subay, astsubay adayları ile erlerin sınıflandırma sonuçları yarın açıklanacaktır. Sonuçlar E-Devlet Kapısı, askerlik şubeleri ve msb mobil uygulamasından öğrenilebilecektir.
Sonuç olarak Türk Silahlı Kuvvetlerimiz terörle mücadele eden hudutlarımızın güvenliğinin sağlanmasına, mavi ve gök vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizin korunmasından, uluslararası barış ve istikrara katkı sunmaya kadar üstlendiği tüm görevleri başarıyla yerine getirmeye azim ve kararlılıkla devam edecektir.